Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere Pinupwarlords oyunu tanıtacağım. Sol üstte hemen cüzdan adresiniz ve bulundurduğunuz Wax'ı görüyorsunuz. Ardından oyunun versiyonu, hemen de bir ve ikinci sayfalar var. İkinci sayfa çok önemli değil. Kurallar ve akademide de karakterlerinizi offline bir şekilde, yani savaşa girmeden oyun dışı trainleyebiliyorsunuz. Birinci sayfada tutorial kısmımız var. Tutorial kısmı tamamen oyunu öğrendiğiniz kısım. Daha da detay, benim anlatmadığım kısımları oradan öğrenebilirsiniz. Bonus token kısmı ekstra token kazanma mevzuları. Klasik her oyunun yaptığı işlerden birisi. İstatistik kısmı önemli. Her hafta havuzda bir para birikiyor. Bu biriken paradan top ona giren oyuncular bu parayı paylaşıyorlar. Top ona da nasıl giriyorsun? Ne kadar oyun kazanırsan ona oranla giriyorsun. Günlük görevlerin ekstra bir olayı var. Kendi oynadığın oyunlar, token ödülleri falan filan burada hepsi var. Referral'dan da kastığınızı burada görebiliyorsunuz. Buradan çıktığımızda arkadaşlar Unpack N F T, N F T açma mevzusu. Son N F T'm kaldı Squad Pack'ten. Onu da sizlerle birlikte açalım. Burada önemli olan çok yüksek rarity çıkmak. Aa, çıkarttık galiba. Basmamı bekliyor. Ne geldi? Yapsana şovunu. Kaptan geldi. Acaba kaç rarity? Bu arada arkadaşlar ilk defa çıkarttım. beş paket açtım. İlk defa çıktı bu. Şunu söyleyeyim. Eğer yüksek rarity çıkartmıyorsanız paket açmak çok mantıksız. Bu kısma da geleceğim. Armory kısmına girdiğimizde arkadaşlar burada sağda işte kaç kart geleceği ve fiyatı yazıyor. Burada üç kartlık var, on beş kartlık var. Tabii ki aralarındaki fiyat farkı neredeyse bir paketi bedavaya getirecek kadar. Bir de Air Force Pack var. Air Force Pack daha pahalı, bayağı daha pahalı. Fakat bunun olayı aşağıdaki şu dörtlüyü vermesi. Diğer army kısmı sol, soldaki şu beşliği veriyor. Mantığı da ne? Bu iki güç veriyor, bu üç güç veriyor gibi düşünebilirsiniz. Ee, burada amaç Air Force'ları alırsanız fight'ı, yani gireceğiniz savaşı kazanma oranınız artıyor. Fakat her kullanımın ardından kullandığınız N F T burn olduğu için oyunun şu anki gidişatında Air Force Pack almak çok mantıklı durmuyor. Buradan aldığınız kredi buradaki kart kredisi geçiyor. Ardından spin atıyorsunuz, önünüze ne çıkarsa. Bunu göstermek için bir tane Campaign Pack satın alabilirdim. Fakat elimde yeterince silah olduğu için şu anda almayı düşünmüyorum. Buradan çıkalım. Buy Cards kısmından bu paketleri satın alabiliyoruz. Fakat fiyatları aynı değil markette. Bunu dediğim gibi konuşacağız. Burada iki yüz elli Wax'a Campaign Pack, yetmiş beş Wax'a da Squad Pack alınabiliyor. Şöyle geçelim. Öncelikle arkadaşlar paket kısmına gelirsek bakın Squad Pack elli Wax'a kadar düşmüş, yani değer farkı bayağı var. Campaign Pack kısmına geldiğimizde neredeyse aynı fiyatta, o yüzden Campaign Pack'te şu an bir büyük bir sıkıntı yok. Asıl size göstermek istediğim Soldier kısmı. Şimdi arkadaşlar eğer ki yüksek rarity çıkartmazsanız, yani Rare'e kadar olan rarity'ler, yani şuradaki dört rarity Normal askerler. Rare'dan sonra subaylar. Subayları takımınıza bir tane koyabiliyorsunuz. Geriye kalan bu dörtlüden e, kalan dört slotu dolduruyorsunuz. Yani açtığınız pakette en az süper rare çıkarmazsanız açtığınız paket çöp oluyor. Dolayısıyla eğer riske girmek istemiyorsanız, küçük bir takım yaparım, oynarım kafasında hareket edecekseniz buradaki common uncommon'lara yürüyebilirsiniz. Fakat anladığım kadarıyla takımınız kötüyse bir yerden sonra win alamıyorsunuz oyunda. Bize çıkana da bakalım, bize epic mi çıktı? Evet, bize epic çıkmış, altmış dokuz wax. Paket fiyatı yani çok da müthiş değil. Legendary çıksa da böyle çok müthiş değilmiş. yüz kırk yedi wax. Ee, Mythic kısmı çok apayrı bir mevzu. Daha önce hiç Mythic satılmış mı diye bakıyorum. bin beş yüz üç bin Wax'tan falan Mythic giden olmuş. Tabi paket işleri dediğim gibi arkadaşlar aşırı R N G, hiç paket açmadan tamamen marketten toplamak daha avantajlı duruyor. Geldik collection kısmına. Collection kısmında çıkardığımız N F T'leri direkt olarak görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hepsi gözüküyor. Burada faction'lar var. Aynı faction'dan. Faction dediğimiz bir general gibi düşünebilirsiniz. Hatta burada Atatürk de var gördüğünüz gibi. Türk askerleri gibi düşünün. Fes koymuşlar hatta işte başlarına. Ee, burada her ülkeden önemli generalleri, önemli insanların isimlerini koymuşlar. Ve bunların da on iki farklı askeri var. Hepsi class mevzusu. Bu nurse mesela, bu tank driver. İşte devam ettiğimizde burada pilot var vesaire. Bunların özelliklerini de tek tek göstereceğim. Buradan kendimiz için en mantıklı takımı kurmaya çalışıyoruz. Artık gelelim oyunun oynanışına. Play dediğimizde öncelikle bir N F T'mizi ortaya stake ediyoruz. Bu stake ettiğimiz N F T eğer savaşı kaybedersek yok oluyor arkadaşlar, gidiyor. Rakip bunu alıyor gibi düşünebilirsiniz ya da N F T burn oluyor gibi düşünebilirsiniz. Ee, bu noktada da ortaya koyacağımız kartın üç katla değerli olacağı için statları yüksek koymamız gerekiyor. Fakat yüksek para eden N F T'leri de koymak çok çok mantıklı değil, o riski almak. Eğer takımınız mükemmel değilse. Ee, burada da bir Firepower, F P ve Initiate, e, Initiative I harfiyle gösteriliyor. İki tane slotumuz var. Firepower her saldırı yaptığımızda rakibe kaç vuracağımızı belirliyor. Initiative kısmı da inisiyatif, yani adamdan önce saldırmak, daha fazla saldırı yapmak anlamına geliyor. Şimdi takımı kurarken arkadaşlar bakın burada bire dört, işte ikiye üç gibi statlar var. Bunların toplamı beşin üstünde olan varsa onu, e, tercih edeceğim. Mesela pilotumuz var. Ortaya bir pilot koyabilirim. Buradaki ekranda aşağı tarafta var. Ona da bakacağız en son. Şöyle bir geçelim. Yüksek hiçbir şey göremedik. Burada kaptanımız var. Bunu normal savaşa seçeceğim. Eğer bir officer'ı stake etmek istiyorsak en az iki level kartı buraya koymamız gerekiyormuş. Bunu stake ederek de oynayabilirim ama paramı boşuna kaybetmek istemiyorum. Sanırım officer'ımı şu anda katamayacağım savaşa. Şöyle bir hızlı geçelim. Ben bu pilotu koymayı düşünüyorum. Ee, başka daha mantıklı bir şey göremedim. İlk önce radyo koymak gerekiyor arkadaşlar. Pilot koymak için pilotu yönetecek bir radyoya, yani işte mekanı verecek, nereyi vuracağını söyleyecek bir radyoya ihtiyacımız var. İlk önce radyomuzu koyduk ikiye iki.
Ardından geldim, pilotumu stake etmek istiyorum. Bakın soldaki firepower muhabbetinden şimdi ikiye iki koyduğum için ikiye iki. Bu da üçe dört bir kart. Bunu stake ettiğimde üç katı geliyor. Bunu şu an çıkarabiliyor muyum? Çıkaramıyormuşum. Bunu arkadaşlar ikiye iki şu an üçten dokuz, dörtten de on iki alacak. Toplamda on bire on dört olduk. Güzel bir e, başlangıç. Şimdi benim burada inisiyatifimi biraz, biraz daha artırmam gerekiyor. Çünkü weapon kısmından zaten firepower alacağım. Şeyi bir deneyelim. Olup olmadığına bakalım. Officer'ımız oluyor mu? Hala olmuyor. Bunun level'ının iki olması lazım. Level artırmak için de train'e girmek ya da savaşıp e, gücünü artırmak gerekiyor ekibimizin. Bir tane gunner ekleyeceğim. Bir tane tank driver ekleyeceğim. İkinci bir tank driver ekleyip ekleyemediğimizi deneyelim. Herhangi bir askerden iki tane kullanamıyoruz arkadaşlar. Düz trooper eklemek istemediğim için biraz kıvrandım fakat elimde başka bir kart yok. Bir tane de trooper eklemek zorundayım. Şu an on yediye yirmi, çok da müthiş bir durumda değilim. Pilotumu kaybetme riskim de var ama dört beş wax çok problem değil. Buradan bir tane bomba alalım, bir tane silah alalım. Peki artileri ekleyebiliyor muyum? Ekleyebiliyorum. Şu anda yirmi yedi firepower, yirmi de inisiyatifim var. Gayet güçlü bir durumdayım. Son olarak da mermi almam gerekiyor arkadaşlar buradan. Yaklaşık kaç mermiye ihtiyacım olduğunu bilmiyorum. Ona bir bakalım. Oyunu başlatmaya çalışırsak direkt ekibimiz, her şeyimiz hazır kalıyor. Oyuna start verirsek yüz sekiz ammom olması gerekiyormuş. Bu deckle oynamak istiyorsam biraz fazla. O yüzden destemi biraz güçsüzleştireceğim. Şunu çıkartırsak kaç istiyor? seksen sekiz. Şunu da çıkarttım, kaç istiyorsun? yetmiş altı. Hatta bunu da çıkartayım. Böyle start dediğimde altmış sekiz ammo istiyor. altmış sekiz tane mermi alalım hemen gidip. Ammolar biraz pahalı. Burada iki tane ammo alırsam sanırım iki yüz ammom olacak bu arada. Yanlış hesap yapmış, yapmadıysam. Bir an şey gibi düşündüm ilk başta. Her bir tanesi bir gibi düşündüm ama her bir tanesi yüz ammoya denk geliyor. Evet, o zaman sıkıntı yok. Silahlarımızı koyabiliriz. Öyle çok bir mevzusu yokmuş buranın. Ekibimize tekrar gelelim. Weapon'a tekrar gelelim. Hemen iki silahımızı ekleyelim. Artilleriyi koymayacağım. Böyle de yeneriz diye düşünüyorum. Startımızı verelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Bakalım karşımdaki biraz güçlü, yirmi beşe otuz üç. Initiative'i kaybetti. Muhtemelen benim pilot gidecek. Sniper misledi. Adam peki neden bu kadar güçlü? Çünkü silahlarını full artı full koyabileceği en iyileri koymuş. Hepsini aynı takımdan dizmiş. Evet, mevzusu bu. Şu an karşımızdaki rakip bizi yenecek muhtemelen. Burada canlarımız falan belirleniyor. Burada tamamen yenilmemin en büyük sebebi karşı takımın full aynı takım dizmesi. Paratrooper'ı da failledi. Hepsini o atıyor ama yani ben hiçbir şey atamıyorum şu anda. Kaybettim. Kartım da gitti.
Buradaki mevzu arkadaşlar, adamdan da gördüğümüz üzere adam kırmızı takımla oynuyordu, bu takımla oynuyordu. Çok da iyi kartları yoktu. Hatta benim ortaya koyduğum kart çok daha iyiydi. Fakat adam kazandı çünkü ekibi full aynı takımdı. Bayağı önemli bir detay demek ki aynı takımı dizmek. Bu da ne demek? Kart satın almak yerine, yani paket satın almak yerine direkt tek tek kart satın almak daha mantıklı. Bunun dışındaki detayları da zaten oyun içinde gördünüz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ufak bir çekilişimiz var şu an aktif bir şekilde Twitter'da, ona katılmayı unutmayın. Discord'a gelirseniz de bu Twitter çekilişlerinden vesaire her şeyden anlık haberiniz olabilir. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.